Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir içecek yapacağız. Yarım kavunumuz var, buzumuz var, içine limonumuz var. Bir limonata tarzında ama kavun aromalı, şeker yerine tabii ki balımız olan çok güzel bir soğuk içecek olacak. Çok lezzetli ve çocuklarımızla aile içerisinde rahatlıkla gün boyu tüketebileceğimiz bir içecek. Şimdi limonumun kabuğunu rendeliyorum. Bunu bir de içine tabii ki bir tane limon da suyunu kullanacağım. Onu sıkacağım arkadaşlar. Limonumu ben bir yemek kaşığı kadar şeker koydum. Kabuğunu güzelce ovalıyorum ben burada. Biliyorsunuz yaz aylarının vazgeçilmezi limonata. Gerçekten yakışıyor. Yaz günlerine serinlemek için gayet güzel ve gayet de lezzetli oluyor. Kimsenin hayır diyemeyeceği bir içecek. Evet. Şimdi limonumu sıkayım. Biraz zorlanıyorum ben bu limonda. Evet. Şimdi kabımı alıyorum. Kavunlarımı temizledim. Kabuklarımı soydum. Yarım kavun ve limonumu da kabuklarını ilave ediyorum. Güzelce çırpıcıdan çırpacağım bunları. Evet, şimdi bal ilave edeceğim tatlandırmak için. Benim çocuklar biraz daha tatlı istedikleri için onun için bal koyuyorum. Tabii siz koymayabilirsiniz. Kavun zaten şekerli. O dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben tercih olarak balı kullandım. Limon suyu da koyacağım için içine biraz daha ekşi olacak çünkü o zaman. Evet, şimdi de buzlarımı koyuyorum. Evet, buzlar da çok sıcak olduğu için hemen erimeye başladı. Şimdi kapatalım. Kapatmayalım çünkü limon suyunu unuttum. Hemen koyuyorum limon suyunu. Evet, şimdi kapatalım. Kapatalım. Kapatamıyorum. Kapattım. Evet, güzelce çırpıyoruz. Buzlarımız da eziliyor. Evet, şimdi üzerine suyumu ilave ediyorum. 5 bardak kadar su kullandım ben. Gayet de güzel oldu bence. Tekrar çırpıyorum. Evet, süzgeçten geçiriyorum çünkü posası çok güzel olmadığı için süzdüm. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çok güzel oldu.